Çok mu ışık vuruyor yüzüme? Tipime bakın. Nereye bakacağımı karıştırdım. Bir dakika şunu şöyle alayım. Çünkü direkt yüzüme vuruyor ışık. Herkese merhaba diyeceğim de gelen giden yok. Heh, geldiler. Sevgili merhaba. Herkese selam. Kısa bir canlı yayın yapacağım. Teşekkür ederim. Gönül Öztürk merhaba. Ya Çanakkale'de deprem olmuş. Herkes beni merak etmiş. Merhaba Tuğba, teşekkür ederim. Özellikle onun için açtım. Bir kostüm dikiyordum. Ama dedim ki bir çok teşekkür ederim ama inanın ki kızlar biz Müşerref merhaba canım. Tülin, Müşerref yarın arayacağım seni. Nevin Yılmaz iyi akşamlar. Mühendis Çoban merhaba. Nasılsın? Tülin sen de merhaba. Deprem olmuş ama biz hiçbir şey duymadık. O yüzden bir malumat vereyim dedim. Çünkü atölyede bir şey dikiyorum. Ama bir sürü insan yazdı sağ olsunlar. O yüzden yani böyle bir bilgi vermek istedim. Hepiniz hoş geldiniz ve aranızdayım. Ve hiçbir şeyimiz yok bilesiniz. İyiyiz. Anlamadık bile. Yani depremin olduğunu bile. Ha Fatma Kalaycı merhaba. Nasılsın? Hoş geldin, sefalar getirdin. Hoş bulduk. Hobi sevdası merhaba. Çok teşekkür ederim ama inanın ki biz hiç duymadık. Sibel merhaba. Güzin merhaba. Tık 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 hoş geldin. Teşekkür ederim. Güzin geçen gün beni aradın ama ben olmadı. Hiç müsait değildim. Gönül merhaba. Buradayım artık. Gülşen Okay merhaba. Burhan Burhan. Aha hissetmedik hiç. Siz hep hissedersiniz ama biz hiç hissetmeyiz. Burası tepede. Tepede olduğu için bize hiç ulaşmadı mı desem, yani şanslıyım mı desem bilemedim. Aysel merhaba, çok teşekkür ederim. Hoş bulduk canlar ya. Bir krem bulayım elime süreyim bir dakika.
Ben kostüm dikiyorum Amerika'ya. Eski bir prodüksiyona bir kostüm yapmıştım. İnsanlar tekrar geri başka bir prodüksiyon için kostüm istediler. Ondan sonra Güzin bak bundan da aldım ya. Ben bütün kremleri topladım Almanya'dan herhalde görgüsüzler gibi. Çok teşekkür ederim. Hiç güzel değilim. Tipime baksana Güzin. Her yanım kaymış vaziyette. Dur kremi. Ha sana kremi göstereceğim. Güzin bak. Herkes hissetmiş Gülşen ya. Bir biz hissetmedik. Güzin bunu biliyorsun değil mi? Öbür maviden de almıştım ama bunu da merak ettim. Bundan da aldım. Bu da çok hoş kokuyor. Sevdim yani. Hatta öbüründen bile azıcık daha ağır kokuyor. Orient herhalde bu da. Ellerim kumaşlardan çok rezil oldu. Acayip cici malzemeler aldım. Güzin sanki hiç bende yokmuş gibi. Hatice merhaba. Almanya'ya selam olsun. Canımsın. Canımsın. Çok teşekkür ederim Fatma. Herkese selamlar. Seniha merhaba. Hoş geldin. Hamam. Ay bu çok hoş. Güzin buna da bayıldım. Bunu buraya atölyeye koydum. Her odaya bir tane krem koydum. Ondan sonra çünkü ellerim perişan oldu. Bir sürü dükkanın ürünlerini yan tarafa sosyal tesisin altını kiraladık. Oraya doldurduk. Bakalım oraya bir şekilde sokmam lazım. Ve atölyemi temizledim. Atölyemi tanıyamıyorum. Kendim bile tertemiz. Biliyorum Fatma Almanya'da olduğunu. Fatma ben Almanya'ya geldim. Güzin beni karşıladı. Ondan sonra Güzin'in evine adres kaydımı da yaptırdım. Ondan sonra banka hesabı falan da açtık. Güzinlere gelmedim. Başka bir arkadaşlara geldim, Senalara ama Güzin'e de gittim gördüm. Bir daha geldiğimde hepinizi gelip göreceğim diyormuşum ama yalan olur. Çünkü herkese yetişemem tabii ki. Ama belli başlı kasabalara, şehirlere gelebilirim. Canım çok teşekkür ederim. Hayriye Bitirgiç. Ama biz hiç hissetmedik ya. Yusuf diyorsunuz ya siz Türkiye'de ayıptır söylemesi. Yusuf şey yapmıştı bu akşam balık yaptı. Yoktu. Biz Yusuf'la bu sene neredeyse hiç görüşemedik. Çünkü neden? Birimiz oraya gittik, birimiz oraya gittik. Şimdi Yusuf köyüne gitmişti bir ev davası. Evet, evet canım ya. Sağ olasınız. Yani çok çok teşekkür ederim. Çok ilgilendiniz benimle. Hatice bir şey yazdın okuyamadım ya. Çok hızlı geçti. Elimde kremli ekranda kaydıramayacağım. Baksana elim nasıl parlıyor. Şimdi ekranı ellersem 3 gün temizlenmeyecek kremden. Yüzün bardağım nasıl? Görüyor musun? Buradan Çanakkale işi. Sana böyle bardak getirecektim ama denk getiremedim. Çok biliyorsun ani oldu Sena'nın beni çağırması. Ve böyle güzel bardaklar almayı planlıyordum sana ama bu yazın geldiğinde alacağım sana. Tamam mı?
Kimler var 39 kişi? Hemen yazın. Birazcık sizinle ilgilenip ondan sonra kapatacağım. Yani görün ki iyiyim ondan çünkü. Üzüm baksana ne kadar kıvırcık oldum ya, görüyor musun? Yani biraz önce orada ışıkta daha çok benziyordu. Bu sabunun verdiği şey. Ay, çok uykum var ama Yeliz'in Balköy'ü, Balcılar Köyü. Kız nasıl bir isim bu? Merhaba, hoş geldin. Hayriye, Almanya'ya dönüş yok şu arada. Birazcık bekleyeceğiz. Almanya'ya bakalım nasıl olacak. Teşekkür ederim Fatma Kalaycı. Almanya'ya şimdi Paris'e üniversiteye hazırlanıyor. Ama birazcık durumu zorluyor galiba, mezuna kalayım falan diye. Bakalım nasıl olacak. Bayındır'ın. Aa, çok iyi yerde Yeliz. Çok güzel. Kostüm çok yavaş gidiyor. Burhan Burhan çok çok Efiler Hanım'dan hiç haber yok. Hiç Efiler başka kanallara gidiyor. Sen nasılsın? Şarköy'de misin? Ne yapıyorsun? Çok uzun zaman oldu Burhan ya. Çil yavrusu gibi daldık. Efilerle çok uzun zamandır yazışmadım. Birkaç kanalda başka yerde gördüm. Güzin malzemeleri göstersem bay olacaksın. Dur bak. Bayağı malzeme. Şimdi kostüm zaten bir anda olacak. Şuraya bak malzemenin güzelliğine. Bir anda ortaya çıkacak kostüm. Ama şimdi bir kıyısından başlayıp tasarlamaya. Şimdi biçeceğim birazdan. Aa, evet, Şarköy'de çok güzel Burhan ya. Bir gün geleceğim Şarköy'den geçerken sana. Bakalım. Yani çok merak ediyorum oraları. Ne diyecektim? Bir şey anlatıyordum, gitti gene kafa. Ha, kostümleri kostüm malzemelerini gösterdim Güzine. Yani kostüm işi çok zevkli bir iş ama ekstra bir şey eklediler. Şimdi 2 dakikada onu bir şey yapacağım. Ben çok çabuk ilerletiyorum başladığım zaman ama başlayana kadar da birazcık keyfi davranıyorum. Biraz değil, bayağı keyfi. Burhan, inşallah görüşeceğiz hayırlısıyla. Yani acayip şey oldu. Çok teşekkür ederim canım. Güzin, sen kafe hangi günler açıktı ya? Benim iyice kafa gitti. Evet, videosunu çekerim bittikten sonra. Ay, çok uykum geldi. Hacer, merhaba cancağızım. Nasılsın? <laughs> Ne var ne yok. Hacer, beni üzüm bağ budamaya almadın ya, sana teessüf ederim. Bakın Hacer'e dedim ki geleyim bana bağ budamayı öğret. Belli mi olur, bir gün bir bağcı mağcı olurum. Ben de her şey olmaya düşünüyorum. Bu arada Bulgaristan'dan kuzenimle birlikte bir tane ev satın aldık. Aliye Caymaz merhaba. Ben de hepiniz çok özledim. Şimdiden sonra hep aranızda olacağım, bilesiniz. <clears throat> Çok zor zaman geçti ama her şeyi anlatacağım size tek tek. Her şeyi itiraf edeceğim diyormuşum.
Kocasını aldatan kadınlar gibi. <clears throat> Yani sizi aldatmadım tabii ki ama. Fatma Yongacı merhaba. Fatmaların arasında kaldım. Fatma Kalaycı, Fatma Yongacı. Kız bitti ne yapayım? Daha erken yazacaktın geleyim diye. Şehre geldim Fatma, Nürnberg'e geldim ama Nördlingen'e de gittim şeylere. Kız doğru söylüyorum değil mi? Walenstadt. Güzin Nördlingen miydi be? Nottingham miydi? Neyse. Ne diyordum? Kuzenimle birlikte Bulgaristan'dan bir tane ev aldık. 3 katlı. Misafirhane yapmayı planlıyoruz. İleriye dönük ama. Yani bir iki sene sonra. Böyle bakalım nasıl olacak. Belki üzüm tarlası bahçesi de yaparız. Bir şeyler yaparız. Da dedim Hacer'e. Hacer çağır beni geleyim birazcık üzüm budamayı öğret bana. Bitirdim dedi ve bitmiş vaziyette ben kaldım yaya. Yani bir seneye kesin geleceğim ama. Hacer ustasından öğrenmek var, bir de keyifli öğrenmek var. Artık tıngır mıngır bana öğretirsin değil mi? Biraz yorgunum canlar, uykusuzum. O yüzden bak Nördlingen, bak doğru söyledim gene de. Sevim Konca merhaba, geldim kız, geldim artık aranızdayım. Bir sürü video çektim. Merhaba, hoş geldin canım, ben de sizi özledim. Şeye, vay öğrenmek, ben her şeyi öğrenmek istiyorum, tamam mı? Hatta şey düşündüm, işte annemle konuştum bugün. Gidip o evin tarlasına, bahçesine 2 dönüm yeri var. Bir sarımsak mı ektirsem birilerine? Belki bir kazanç elde ederiz. Perisa'ya Almanya'da çok çok para lazım olacak. Perisa çünkü seneye artık canım ya. Sağlık olsun Hacer. Şaka yapıyorum. Ama öğrensem iyi olur. Her şeyi bilmek istiyorum. Sanki yani dünyaya kazık çakacağım. Her yere bir kazık çakıyorum. Bir Almanya, bir Bulgaristan, bir Türkiye, bir baba ocağı, bir dede ocağı derken, bir köy evi derken bildiğin bin parça oldum. Bir gün geberip gideceğim yollarda. Kim var be yazın bakayım. Kaç kişi? 42 kişisiniz. Bravo size. Hacer gülme, doğru söylüyorum. Güzin teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Biz konuşamadık değil mi seninle ondan sonra? Evet, biz ondan sonra doğru düzgün laflayamadık. Ama biliyorsun onun bir yatırım amaçlı. Para orada yatıp duruyordu senelerdir. Ama tabii ben yatırım amaçlı aldım ama kafamdan 40 tane şeytan geçiyor. Kuzenim de diyor ki abla bir çüş yani bir dur. Çüş demek bizde kötü bir şey değil yani bir bekle demek. Onlar şimdi 2-3 gündür onun bahçesini temizliyor. Ben de diyorum hazır temizlemişken gidip bir şey mi eksem? Çanakkale'deyim evet. Konuştuk da kızım benim artık kafam gitti. Çınar Ağacı merhaba. İyiyiz ve hiçbir şey hissetmedik. Şöyle bir yemek yapmaktan hoşlanmıyorum Hacer. Hepsini biliyorum da bilmediğimi söylüyorum. İnsanlar benden yemek yapmak istemesin diye. Benim burada bir tane eski şey komşum var şurada diyordu ne kurnazsın sen. Bilmiyorum diyerek işin içinden çıkıyorsun.
Sevmiyorum. Ne yapayım arkadaş? Zorla değil ya. İlla da seveceğim diye bir şart yok. Bu arada kostüm çok heyecanlandırdı beni. Uzun zaman sonunda. Bu dükkan şeydeydi, tatildeydi. Ama şimdi bir başlayacağım. Sibel, Bulgaristan. Vallahi çok haklısın. Ay bir oradayız bir buradayız. Hatice'nin neydi? Değişik bir isim. Dikim evi miydi? Neydi? Merhaba, hoş geldin. Güzin bak bunu ben Fayka şey Fayka diyorum. Fatma Kalaycı. Evet Güzin vallahi ben de sevmiyorum. Ay sen mi ben mi Güzin? Bakın ben bunu bir perde olarak almıştım. Ama şimdi bunu kostüme çevireceğim. Hacer evet evet lazım abi. Her şeyi de bilmek gerekmiyor. Bu kostümün arka tarafı olacak. Bu perde eski değil. Hayır ya toprak. Vallahi boş kalmasın ve çünkü oradaki insanlar ölen insanlar, ölen birilerinden aldık. Orada fide yapıp satıyorlarmış Hayriye. O kadar güzel toprak var ki simsiyah. Güzin bu birazcık kısa. Yatay yapsam nasıl olacak diye düşünüyorum. Bunu bir yıkasaymadım. Gerçi temiz ama bir şeyler olmuş bilmiyorum ne. Bunu ben dikey yapmam lazım. Dikey ise kısa oluyor. Ama bir desen yapayım altına. Bakayım. Adam 1,80. Dikey yapayım değil mi? Kızlar bir bakın şimdi. Bu dikey olsun. Kaftan olacak kızlar bu. Hafif kadifemsi bir dokusu var. Altına da bir tane roba yapacağım. Robanın ne olduğunu biliyor musunuz be? Roba bir dakika. Şişt, düşme. Nereye düşüyorsun? Bir dakika be, robanın şeyi nerede? Bu değil. Kızlar. Haha, bu. Altına ne yazdınız? Meral merhaba. Sus be, öyle deme. <laughs> Meral öyle deme. Çınar ağacı. Evet evet ama iş olsun torba da olsun diye aldık çınar. Ta, ha, tamam diktikleri dikey güzel olur. Evet Hatice'nin diktikleri öyle yapacağım dikey herhalde. Bu da içine robo olacak. Bakın bu bordo ve üstüne şeritler dikeceğim. Buraya bir iş yapacağım. Derken bunu bir de önlük. Geçen sene onlara yapmıştım. Bir şey İsa'la ilgili bir şey canlandırıyorlar. Bir dakika şimdi bunu gözlüksüz bakayım. Kontrast nasıl olacak? Çok iyi olacak. Desen de yapacağım. Ha, sadece şuna para verdim. Hepsi başka çörden çöpten oluyor kostüm. Yani çok şükür. Bir de şu Antep işi mi ne deniyor? Bir bunu aldım. Bunu da kaftanın tam önüne uygulayacağım. Şuraya. Yani Bakıyorum renkler süper. Bu da arkası. Vallahi olacak süper. Böyle karışık kuruşuk bir şey olacak ve ilginç bir şey olmasını hayal ediyorum. Yapacağım biliyorsunuz. Yani 2 dakikada çözeceğim. Şimdi canlı yayını kapatınca hemen biçeyim. Birkaç saatte dikerim. Yarın da süs işlerine devam ederim. Bakalım nasıl olacak. Bu ne olacak biliyor musunuz? Bu dümdüz. Abo ne kadar çok almışım. Bu şöyle bir roba olacak. Yani adam bayağı şişko. Kenarlarına parça takacağım ki şey olsun. Renkleri uydurdum. Evet evet uydurdum. Çünkü neden? Eski zaman kostümü olacak. Bakın aldığım şeritlerin güzelliğine. Bunları da üstlerine dikeceğim. Yani yaptığım işin kralını yapmayı seviyorum. Bir de fes yapacağım. Fes için de bak böyle bir şerit buldum ama acayip bir şerit. Bunu kıyıp da kullanabilir miyim bilmiyorum. Ama bayağı malzemem hazır. Bu hafta değişik değişik parçalara ihtiyacım vardı. Gidip gezindim. Feste de bakın şu büyük yörük paralarını kullanacağım. Ağır bunlar. Fes bayağı ağır olacak. Büyük ihtimal feste şunu kullanabilirim. Tam şuraya alnına ya da bunu. Ama bilemedim. Tabii tabii direkt oluştu. Çok güzel olacak Hacer. Kafamda bunu başka bir feste kullanayım. Ya bunu bit pazarından almıştım. Tek şeyler satılıyor ya bit pazarında. Ben de gidip malzeme topluyorum bit pazarından. Zaten bende malzemeden bol yok yani. Ama bakacağım bakalım. Mesela her şey var. Size depo işini tek tek göstersem şoka uğratacağım sizi. O kadar çok malzeme var ki. Yani 100 sene dikiş diksem bunları bitiremeyeceğim. Bunları bir şekilde tüketmem lazım. Yavaş yavaş. Abo çok güzel olacak kızlar ya. Baksanız ya nasıl durdu üstünde. Bakın bakın. Bakın şimdi birinle de bunu paylaşabilmek ve fikir almak çok hoşuna gidiyor insan, değil mi? Görüyor musunuz? Bakın. Bakın. Işık da güzel. Bunu böyle diktiğimi düşünseniz ya. Vallahi billahi gemisini yürüten kaptandır. Tamam mı? Ben nereye bakacağımı karıştırdım. Ve kaptan olunca gemiyi yürüten sorun kalmıyor. 40 kişisiniz. Kim var şimdi? Yavaş yavaş hepinize bir iyi geceler diyeceğim. Çünkü neden? İyi olduğumu söylemek için aradım. Tamam mı? Aradım diyorum. Geldim aranıza. Çok güzel olacak Hatice'nin diktikleri. Güzün rahip pelerini gibi. Rahip zaten rahip elbisesi olacak. King Herod diye biri. İki parça bir şey istediler. Çok güzel paraya aldım. Yani çok güzel para kazanacağım. Ama şimdi işte tasarlayacağım. Kimi zaman evet Hayri çok güzel çıkacak. Tek harcadığım şey dedim ya. Yani şu Antep işiydi. Para aldım. Öbürleri hepsi evde vardı. Ve benim ev depo gibi olduğu için bakın size şuraya ters çevirip şeye göstereyim. Şimdi artık güzin bununla ters çeviremiyordum ya canlı yayında öğrendim bacım.
Biliyorsun seninle nasıl rezil olmuştuk Nürnberg'de. Bakın bu malzemeler kalıp da şuraya bir kalıp çıkardım şimdi. Şu malzemeler hepsi evde var. Bak tek satın aldığım parayla bu ve şu şeritler. Görüyor musunuz şunu? Okuyamıyorum ya kusura. Evet evet. Omuzdan roba olacak canım. Şurada gördüğünüz bu malzemeler hep evde vardı. Zaten şuraya bakın. Şoka uğrayabilirsiniz. Şöyle bir göstereyim. Ama depom derli toplu. Yani kumaş çok ve devamlı bir proje yaptığım için depo şu anda bildiğiniz en güzel halinde. Hiç bu kadar derli toplu olmamıştı son 5 senede. Öyle diyeyim. Çünkü daha çok köye, bağa, bahçeye zaman ayırdığım için buraya hiç zaman ayırmıyordum. Ama 2-3 gündür çok uğraştım. Çok emek verdim ve iyi oldu. Şimdi kostümü teslim ettikten sonra bir tane daha yapacağım. Hazırda bulunsun. Niye yazı yazmıyor musunuz? Görmüyorum. Yazın. Hah, yazıyorsunuz. Güzin ne yapayım oluyor işte canım benim. Biliyorsun seninle benim bu haller komik haller. Şimdi hepinize tek tek bir iyi geceler diyeceğim. Kim var? Günay Kopuzoğlu. Maşallah. <laughs> Teşekkür ederim. Canım teşekkür ederim. Şey adın ne? Adını söyleyemiyorum. Ayşe ile BioLife. Benim de evde öyle. Yalnız değilsin. Ay zaten yalnız olsam çok üzülürüm. Yalnız olsam burada ne işiniz var? Hepiniz benimlesiniz. Bu çok güzel bir şey. Gecenin 12'sinde kahve niye içiyorum? En az daha 4-5 saat buradayım çünkü. Paylaşırım canım. Yani paylaşırım. Sonra da ne yapmayı planlıyorum biliyor musunuz? Durun onu da göstereyim. Şuraya bir yeri koydum. Bunu yapacağım sonra kızlar ve Etsy'de satmayı düşünüyorum. Bu bir antika. Antika derken eski yani en az bir 50-60 yaşında. Şundan yapıp satmayı planlıyorum. Bakın bu ipten, çöpten, bu yörük şeyi. Ne yazıyorsunuz? Sibel sonuçta biz evet evet göstereceğim çınar ağacı. Yani sonra bunu yapacağım. Yani aynısını yapmayı planlıyorum dediğim gibi bu birazcık eskicene. Ama bu tenekeden bende yok ama plastik bir şeyden uyduracağım. Kimse onun teneke olacağını bilmiyor. Bu orijinal olduğu için teneke. İpim, sopum, çöpüm her şeyim var ama burada saç kullanacağım. Plastik saçım çok ya. Berkay, şey Berkan, Şengül merhaba. Nerelerdeyim? Ay Müşerref yarın konuşalım tamam mı? Nerelerdeyim? Buralardayım. Bulgaristan'daydım. Araba aldım. Bulgaristan'dan buraya getirdik. Yani devamlı bir uğraş içindeyim biliyorsunuz. Birazcık program, proje değişiyor. Yoldayken şey düzüyoruz biraz ama yapacak bir şey yok.
Ne diyorlar? Kervanı yolda düzüyoruz. Diziyoruz mu, düzüyoruz mu? Ne deniyor? Şükran tamam şekerim ya. Bak şeye yazıyor ya. O yüzden bilemedim ne diyeceğim. Şeye demek de istemedim. Şey der gibi. Şükran hiçbir zaman unutmayacağım. Nilgün Can hoş geldin. Teşekkür ederim. Ben de özledim. Kızlar bir tane gün belirleyelim. O gün canlı yayın yapalım. Haftada bir, tamam mı? Burada atölyede yapacağım ve iş yaparak yapacağım için beni çok oyalamış olmayacak. O yüzden tekrar haftada bir canlı yayınlara geri dönmek istiyorum. Ne dersiniz? Hangi gün yapalım? Hafta arası olsun. Bir de artık ben değişik bir anladım şekerim. Çok memnun oldum Şükran. Değişik bir yemek yeme tarzı oluşturdum kendime. Aralıklı oruç diye. Akşam 5'ten sonra yememeye gayret ettim. 45 gün idare ettim. 3 gün su orucu yaptım ama 9 güne tamamladım. Yani Aysel, evet çok iyi olacak değil mi? Evet süper olacak. Mutlaka yapacağız. Çünkü ben artık en son 11'de yatmak istiyorum. Çünkü yaş aldıkça azıcık daha bir düzenli olmak istiyorum. Öyle sabahlara, 5'lere, 6'lara kadar oturmak istemiyorum. Hafta için olsun. Çünkü Hacer çok haklısın. Hafta sonunda ben çocuklarımla ve eşimle ilgilenmek istiyorum. Ama çarşamba iyi bir gündü. İsterseniz gene çarşamba gibi yapalım. Doğum günlerimizi kutlayalım. Çekiliş yapıp isimlerimizi yazıp birbirimizi tanıyalım. Ne dersiniz? Hatta canlı yayına bile konuk alayım sizi. Yani keyifli bir şeyler yapalım. Olur mu? Yani cumartesi geceleri olmasın Hatice, çocuğumla, eşimle zaman geçirmek istiyorum. Bir de çok geç yapmak istemiyorum. Dediğim gibi yatacağım daha erken saatlerde. Şimdi kafa fislikliyorum bu arada. Kaftan için. Bunu mu? Ama yok, kesinlikle şu kalını uygulayayım. Çok güzel olacak. Bu arada kafam da bin. Bakın şöyle de bir tane şerit aldım. Bu şerit de çok hoş. Uydurdum. Bunun üstüne de muhteşem durdu. Bakın şimdi tam sizinle konuşurken de kafa fistikliyorum bir taraftan da. Ay şekerim doğum günü kutlu olsun oğluşunun. Çok çok selam söyle. Nice mutlu yıllar olsun. Her şey gönlünce olsun. Şimdi yazın kim var diye. Çünkü kim varsa herkese iyi geceler diyerek aranızdan ayrılmak istiyorum. Yoksa ben çene çalarken iş yapamıyorum. Gülseren iyi geceler, hoş geldin. Çok teşekkür ederim. Yavaş yavaş yapacağım canım, söz veriyorum. Tek tek şimdi hepinize iyi geceler diyeceğim. Ay Şükran çok sağ ol ya, etmiş kadar oldun. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Hacer senden başlıyorum, iyi geceler. Hayriye, canım hafta içi yapalım ki dediğim gibi çok sağ olun fikir beyan ettiğiniz için, var olun. Ama hafta arası olursa dediğimiz gibi Sevim iyi geceler unutmayacağım dediğini Hayriye ona göre bir değerlendirme yapacağız.
Sevim iyi geceler. Aysel sana da. Hatice sana da iyi geceler. Allah rahatlık versin. Eskilere selam, yenilere de selam Burhan. Hacer öptüm, iyi geceler canım. Meral iyi geceler. Çok teşekkür ederim. Ben daha bir iki saat buradayım. Gülseren sana da iyi geceler. Şükran çok memnun oldum adını öğrendiğim için. Görüşmek dileğiyle, iyi geceler. Sibel iyi geceler. Çarşamba, bu çarşamba yapmayalım. Kostümü bitireceğim. Bir sonraki çarşamba, tamam mı? Bu hafta beklemeyin. Günay iyi geceler. Teşekkür ederim. Evet canım, ben de iyi geceler diyorum. Güzin, Güzin öpüyorum. İlhan'a da selam söyle. Çınar Ağacı iyi geceler. Havva'ya da selam söyle Güzin. Deniz'e de. <clears throat> Evet haftaya çarşamba günü. Burhan görüşmek üzere. Haydi iyi geceler canım herkese. Benden de herkese iyi geceler. Çünkü benim için size iyi geceler demek bile ayrıcalık, böyle bir özlemişim. Başka kime iyi geceler demedim, yazsın da diyeyim. Tamam canlarım. İyi ki varsınız. Müşerref iyi geceler buradasan. Gittiysen de yarın artık görüşmek dileğiyle. Selim Şen iyi geceler. Hoş geldin. Güle güle diyelim çünkü gidiyoruz. Sen de yeni geldin ya da vardın da selamlaşmadık. Bana da iyi geceler Şükran, teşekkür ederim. Şimdi çok çabuk ilerleyeceğim. Ben bir başlayana kadar. Dana da dedin ama önemli değil. Çekme geri kız. Anladım ben sana da demek istedin. Görüşmek dileğiyle, hepinizi çok seviyorum. Gerçekten hayatımda ayrı bir yeriniz oldu. Sevgi gücü yener. Merhaba. Korkma, bize hiçbir şey olmadı. Duymadık bile. Yani olsun, sen şimdi yayının tekrarını izle. İyi geceler diyorum çünkü herkese. Hatice'nin dikleri iyi geceler. Teşekkür ederim. Var olun. Çok sağ olun. Çok naziksiniz. Çok çok enerjim yükseldi. Bu kostümü ben yerim şimdi. Yani sayenizde. Olsun, çok iyiyim ablası. Selim çok çok iyiyim. Depremi duymadık. Onun için açtım. Herkes çok merak edip bana mesaj atmış. Çok şükür hiçbir şeyimiz yok. Başkalarında bir şey var mı bilmiyorum. Bursa'da biri sadece atlamış yüksekten. Korkudan o vefat etmiş. Nur içinde yatsın. Onun haricinde bir şey duymadım. Zaten biz hiç depremi duymadık. Gülşen iyi geceler. Bursa'ya da geçmiş olsun ve bütün depremden korkanlara geçmiş olsun. Hepinizi çok seviyorum. Birini arada kaçırdıysam yazmadığındandır. Kusura kalmayın. Olur mu? Var olun. Haydi izleyemeyenler tekrarını izlesin ve bol beğeni bırakın ki birazcık kanal canlansın. Veysel Kamal'a hoş geldin ve hoşça kal kardeşim. Bir sonraki canlı yayını bu hafta çarşambaya değil, haftaya çarşamba saat 9'dan 10'a kadar her hafta çarşamba günü size canlı yayın yapacağım. Söz veriyorum. Ve bir sürü yeni video ekleyeceğim. Çünkü çok video çektim ama hiçbir zaman fırsatım olmadı işlemeye. Süreç gerçekten çok yoğun geçti. Güzin Müsaitsen canlı yayından sonra arayabilirim seni. Yaz bana, tamam mı? Öpüyorum hepinizi. İyi geceler olsun. Allah rahatlık versin hepinize. Hoşça kalın. Var olun. Aha, bakın gene parmağıma. Elanur, öptüm seni şekerim, tamam mı? <laughs> İyi olduğuna sevindim. Burada olduğunsan iyisin demektir. Kızçelerine de kucak dolusu selam olsun. Çınar ağacı inşallah demişsin. Şöyle mi? Nereden kapatacağım be? Parmağım çıkıyor yine. Öpüldünüz kızlar. Ve beyler tabii ki. İyi geceler diliyorum beylere de. Görüşmek üzere. Herkesi korusun. Amin.